Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde matematiksel işlemlerin nasıl yapıldığını, işlem önceliğinin nasıl verildiğini e, göstermeye çalışacağım. Hemen bir tane P H P'deki çalışma dokümanımı oluşturuyorum. Yani index nokta P H P'mi oluşturuyorum ve hemen P H P taglarımı açıyorum arkadaşlar, zaman kaybetmeden. Tek sayfalık işlem yapacağım için arkadaşlar bir A diye değişken oluşturdum. Mesela on iki diyelim. Sonra B diye değişken oluşturayım ve buna da iki diyelim. Ve e, hesapla diyelim arkadaşlar buna da. Burada A artı B diyelim. İki değişkenin toplamını bulalım önce arkadaşlar ve hesapla diyelim. Ekrana ne yapalım? Çıktısını alalım. Herhangi bir şey yapmadık arkadaşlar şu an. Bir e, farklı olarak. Sonuçta değişkenlerle çalışıyoruz. E, biz değişkenleri çok iyi biliyoruz. Evet. on iki ile onu toplayınca arkadaşlar on dört e, cevabını aldık. Burada e, bir çıktısını hazırladık arkadaşlar. E, bir daha değişken getirelim. İşlemimizi zorlaştıralım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu iki değeri toplasın ve beş ile çarpsın. Çarpı beş dediğimde arkadaşlar, ay pardon, e, değişken C diyecektik. Ki öyle desek de olurdu. Herhangi bir sorun olmazdı. Yenilediğimde arkadaşlar bakın yirmi iki dedi. Daha deminki önceki cevap neydi? on dörttü. on dört ile beş çarptığında yirmi iki mi yapar? Hayır. Demek ki böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Nasıl bir şey? Çarpı işlem önceliğine göre en önce yapılan şeydir. Buna göre arkadaşlar B ile C'yi çarptı. Yani beş ile ikiyi çarptı on. Burada ne yaptı arkadaşlar? on iki ile topladı. Cevabı yirmi iki olarak bana çıktı olarak verdi. Ama ben ne yapmak istedim? Bu ikisini toplayıp beş ile çarpmak istedim. O zaman arkadaşlar işlem önceliğini bu şekilde ilk önce buraya çevirip daha sonra bu şekilde yapabilirsiniz. Aslında e, matematiksel işlemi arkadaşlar burada nasıl görüyorsanız o şekilde yapabiliyorsunuz. Matematikte neydi? İlk önce parantezin işlemi yapılır. Daha sonra varsa çarpma, çıkar, çarpma, bölme, toplama, çıkartma işlemi yapılır. O zaman ilk önce buraya yapılacak. Daha sonra bu sayıyla çarpılacaktır arkadaşlar. Sayfamı yenilediğimde de hmm, aa, pardon bunu kaydetmemişim. Yenilediğimde de yetmiş cevabını almış oldum arkadaşlar. D diye bir değişken daha oluşturup iki diyelim arkadaşlar. Bu da çıkan cevabı e, değil, eksi diyelim arkadaşlar. D diyelim. Bu iki e, şey değişkeni çıkartsın ve çıkan işlemde de çarpma işlemi yapılsın diyelim. Bu şekilde de kırk iki cevabını almış olduk arkadaşlar. E, yani bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar matematiksel işlem olarak. Direkt aklınıza ne geliyorsa işte toplama, çıkartma, çarpma, bölme gibisinden, yani toplama, çıkartma, e, çarpma ve bölme işaretleri sizin bildiğiniz yine aynı matematiksel işlem arkadaşlar. Öncelik belirtmek için yine şu parantez işlemini kullanıyoruz. Ama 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 bu büyük parantez işlemini arkadaşlar ne yapıyoruz? Kullanamıyoruz. Bu not eşittir olacak. Yani e, bu P H P'de kullanabileceğimiz bir matematiksel işlem değildir arkadaşlar. Buna e, dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece parantezler açarak gördüğünüz gibi e, işlemler yapabilirsiniz. Aynı şekilde bunu da bir paranteze e, pardon bunu da bir paranteze alıp eksi bir dediğinizde e, buradaki işlem yapılıp bir çıkartacaktır. Buradaki işlemi yapıp arkadaşlar bir çıkartacaktır ve kırk bir sonucunu e, size gösterecektir arkadaşlar. Bu şekilde kendi e, matematiksel işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bazı fonksiyonlar için, üstel fonksiyon, kök fonksiyonlar için arkadaşlar e, P H P'nin kendi fonksiyonlarını da kullanabilirsiniz. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Küçük basit bir dersimizdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.